Herkese merhaba, sağlıklı, mutlu, bol kazançlı bir gün dilerim. Şimdi hızlıca bir emtialara bakacağız. Ancak grafiklere geçmeden önce bir şu F E D kararını konuşalım istiyorum hızlıca. Çünkü biliyorum herkesin aklında bu F E D faiz kararı sonrasında altın ve gümüş ne olacak sorusu var. Hemen hızlıca bir onu cevaplandırayım, sonra grafiklere geçelim. Burada beklentiye dönüp baktığımız zaman şu an için yüzde doksan yedi nokta yedi oranında faizin sabit kalacağı fiyatlanıyor. Bundan dolayı da geçtiğimiz süreçteki fiyatlamalara baktığımızda faizin sabit kalması altın, gümüş, emtialarda bir miktar alımı hızlandırabilir. Ancak burada önemli olan bakın faizin sabit kalması değildir. Saat dokuz buçukta Powell'ın basın açıklamasında yaptığı konuşma, gelen sorulara verdiği cevaplar esas belirleyici olacaktır ve anlık olarak bunu fiyatlamak çok zordur. O nedenle bu tür veri günlerinde, bu tür açıklamaların olduğu günlerde piyasadan uzak durmak, en azından trade işlemlerimizde bir mola vermek çok daha sağlıklı olacaktır. Çünkü beklenmedik e, negatif veya pozitif bir açıklama geldiğinde fiyatlarda çok sert dalgalanmalar yaşanır. Burada da eğer trade konusunda yeterince bilginiz ve tecrübeniz yoksa bu tür günlerde e, terste kalma ihtimaliniz çok yüksek. O nedenle emtialarda, bu onslarda en azından trade'lerinizi, kısa vadeli işlemlerinizi bugünlerde ara vermeniz, yapmamanız çok daha sağlıklı olacaktır. Piyasanın oturmasını beklemek doğru olanıdır. Burada da evet saat dokuzda büyük ihtimalle yüzde doksan yedi nokta yedi ihtimalle faiz sabit kalacaktır. Ancak sonrasında Powell ne diyecek? Bu daha çok belirleyici olacak. Şimdi buradan grafiklere geçecek olursak, yalnız burada hatırlatma yapmak istiyorum. Analize geçmeden önce lütfen videoyu beğenmeyi unutmayalım. Ayrıca kanala abone değilsek abone olursak da sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Şimdi gümüşle başlayacağım öncelikle. Gümüşte yukarıda uzun zamandır başımızın belası bir yirmi dört yetmiş direncimiz var. Bu geçmişte hatırlarsanız bir dönem direnç olarak çalıştı ve buradan ilk düzeltmemizi almıştık. yirmi doların altına sarksa da burada kalıcı olmayıp tekrar yükseliş başladı ve sonrasında da bakın bu direnci kırdıktan sonra aynı bölgeyi uzunca bir süre destek olarak çalıştırdı. Daha sonra bu desteğin kırılmasıyla gene satışlar derinleşti. Şu anda da bakın bu bölgeyi direnç olarak çalıştırıyoruz. Şu an buradan tekrar bir satış aldık, evet, ancak hep ne demiştik? Bu tür önemli dirençler kırılmadan önce bir miktar geri çekilme yaşanır. Bu geri çekilme bir güç toplamadır ve sonrasında gelir bu direnci topladığı güçle daha hızlı bir kırılım gerçekleştirir. Ancak tabii kırılana kadar bu tarz bir hareket olup olmadığından da kesin olarak emin olamayız. Bunun için aşağıda takip edeceğimiz önemli destek bölgemiz yirmi üç otuz yirmi üç yirmi üçtür. Eğer bu direnç bölgesinden gelen bu satışlar bu dirence ulaşmadan önce bakın oluşan bu dip bölgesini kıracak olursa o zaman burada arzın güçlendiğini, satıcıların güçlendiğini ve bir önceki dibe doğru düşüşlerin devam edeceğini söyleriz. Dolayısıyla yirmi üç yirmi üç altında kapanış alırsak bir önceki dibimize doğru yirmi iki altmış sekize doğru satışlar derinleşir. Bu destek bölgesi korunduğu sürece de yukarıda yirmi dört yetmişin geçilebileceğini söyleriz. Aynı zamanda da bakın burada bir yükseliş trendi de oluşmaya başladı. Dolayısıyla bugün F E D e, kararı ile birlikte, Powell'ın açıklamaları ile birlikte aşağıda yirmi üç yirmi üç kırılıp düşüşe mi geçiyoruz yoksa yukarıda yirmi dört yetmişi kırıp yükselişe mi geçiyoruz? Bu netleşmeye başlayacak. Burada tabii fiyat hareketlerinin oturması bir iki gün sürebilir. Panik yapmadan beklemek gerektiğini düşünüyorum. Özellikle orta uzun vadeli yatırımcılar için. Buradan ons altına geçecek olursak ons altında da bakın yatay bir bant içinde hareket etmeye devam ediyoruz. Yukarıda direnç olarak bin dokuz yüz seksen yedi bin dokuz yüz seksen bir, aşağıda destek olarak da bin dokuz yüz otuz yedi bin dokuz yüz yirmi yedi desteğini takip ediyoruz. Yine bugün faiz kararı ile birlikte yarın önümüzdeki günlerde şu yatay bandın kırılımını takip edeceğiz ons altında. Direncin kırılması şu yükseklik kadar bir yükselişin geleceğini ve yukarıda iki bin psikolojik direncinin de geçileceği bir süreci bize gösterir. Ancak aşağıda bin dokuz yüz yirmi yedi kırılacak olursa burada bir miktar daha satışların derinleşeceğini de unutmayalım. Şu yatay bandı yakından takip ediyor olacağız. Buradan altın gümüş rasyosuna geçelim. Altın gümüş rasyosu önemli bir desteğini şu an için çalıştırmış durumda. Bakın geçmişte şu dip oluşumunun direnç bölgesi seksen altmış beş seksen otuz bölgesini destek olarak çalıştırdı. Gelen tepki biraz zayıf kaldı. Bakın bir önceki tepenin altında bir tepe oluşuyor şu an için. Dolayısıyla buradan düşüş derinleşecek olursa aşağıda seksen otuzun da kırıldığı bir süreci takip ederiz. Ancak burada tekrar yükselişe geçtiğini, dolayısıyla altın ve gümüşün düşüşüne devam ettiği bir süreci takip etmemiz için yukarıda da seksen dördün geçilmesi lazım. Yukarıda seksen dört direnci kırılmadığı sürece altın gümüş rasyosunda da düşüşlerin devamını takip ederiz. Dolayısıyla e, gümüşün güçlenerek altının da bu yükselişe katıldığı bir süreci takip ediyor olacağımızı düşünüyorum. Ancak tekrarlıyorum, bugün Powell'ın açıklamaları çok belirleyici olacak. Bu bir iki gün dalgalı olabilir hareketler. Buradan platine geçelim. Platinde aslında satışlar gittikçe sertleşiyor. Burada destek olarak takip ettiğimiz dokuz yüz doksan üç dokuz yüz seksen yedi bölgesi şu an için kırılmış durumda. Burada esas bakın geçmişte şurada bir çift tepe olma ihtimalinden bahsetmiştik ve bunun da hedefi olarak aşağıda dokuz yüz kırk beşleri göstermiştik. Şu an aslında satışlar bu bölgeye kadar devam edecek gibi gözüküyor. Tabi burada ancak yükselişe geçtiğimizi söyleyebilmemiz için yukarıda en azından bin otuz dört bin yirmi dört direncinin kırıldığını görmemiz ve tekrar şu yatay bandın içine geri döndüğümüzü görmemiz gerekiyor. Aksi takdirde burada dokuz yüz kırk beşlere kadar satışlar devam edecek ve şu son yükselişin bakın yüzde yetmiş sekiz nokta altı Fibonacci seviyesine kadar da ulaşmış olacağız. Hem Fibonacci düzeltme seviyesi, aynı zamanda da şu tepedeki çift tepe, aynı zamanda şu bölgedeki çift tepenin hedefine ulaşılmış olacak. Ancak tabi illa bu bölgeye inecek diye de bir kural yoktur. Bu bölgeden yakın stoplu alımlar denenebilir. dokuz yüz kırk beş altı kapanışlar ise tekrar dokuz yüze doğru satışları tetikleyebilir. Ancak şurada bakın bir destek bölgemiz dokuz yüz elli dokuz yüz kırk beş aralığında bir alım denenebilir platin için. Buradan paladyuma bakalım. Paladyumda bir çift dip ihtimalinden bahsettik. Gelen yükseliş şu bir önceki tepeyi geçemeyince şurada yatay bandı takip edeceğimizi umuyorduk. Fakat ne yazık ki bunun da altında hareketler görsek de bakın bu bir aşırılık olarak kaldı ve buradan çok güçlü alımlar geldi. Şimdi burada kırılan bu desteği aslında direnç olarak çalıştırmasını beklerdik. Fakat bunun bir fake kırılım olduğunu teyit edercesine resmen üstüne attı ve bakın tekrar bu bölgeyi destek olarak çalıştırıp yükselişe geçiyor. Burada tekrar aşağıya dönüp bakın şu bin üç yüz on bin üç yüz desteğini kırmadığı sürece yukarıda bin dört yüz elli bin dört yüz kırk bir direncini takip ediyor olacağız. Bu bin dört yüz ellinin üstündeki hareketler çok pozitif olacaktır paladyum için. Çünkü bakın şöyle haftalık grafiklere dönecek olursak burada beş dalgalık bir düşüş süreci takip ettik. Şu an için bu düşüşün sonuna gelmiş olabiliriz. Gene bakın geldiği bölge geçmişten gelen önemli de bir destek bölgemiz. Dolayısıyla burada haftalık kapanışlar bin dokuz yüz altmış dokuz bin dokuz yüz yetmiş altında olmadığı sürece bu beşinci dalga düşüşünün de sonlanıp yükselişe devam edeceği bir süreci takip ederiz. Ve yukarıda bin altı yüz kırk beş bin altı yüz geçildiği takdirde de şu dördüncü dalganın direnci kırıldığında da yükselişlerin hızlandığı bir süreci takip ediyor olacağız. Ancak burada temel kural bin iki yüz altmış dokuz bin iki yüz yetmiş altında haftalık kapanışlar almamamız ve burada kalıcı olmamamız gerekiyor. bin iki yüz yetmişin kırılması tatsız bir süreci bize gösteriyor olacak. Buradan son olarak bir Brent petrole de bakalım. Brent petrolde şu bölgede bakın bir çift dip ihtimalini konuşmuştuk. Fakat buradan gelen alımlar bu çift dibin direncini şu an için çalıştırıp bu bölgede bir dip daha gerçekleştirdi. Bu hareketin sonunda şunu söyleyebileceğiz. Aslında bu formasyonlar için hep ne diyorduk? Kahve falı bakmaktan farksızdır diye.
Genelde de bütün bu formasyonlar e, flama, bayrak ve kama formasyonları hariç hepsi yatay bantlar içinde oluşurdu. Burada da gene benzer bir örnek görüyoruz. Aşağıda destek olarak yetmiş bir altmış beş yetmiş bir otuz desteğini takip edeceğiz. Yukarıda da direnç olarak yetmiş sekiz kırk iki yetmiş yedi elli sekiz direncini takip ediyor olacağız. Kısacası şu yatay bandın kırılımına göre Brent petrol yönünü netleştirecek. yetmiş sekiz kırk iki geçilecek olursa yükseklik kadar yükseliş, aşağıda da yetmiş bir otuz kırılacak olursa yine bu yükseliş kadar bir düşüş süreci takip ederiz. Şu yatay bandın kırılımını yakından takip ediyor olacağız kısacası. Evet, emtialardan da bugünlük bu kadar diyelim. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.